Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Yeni bir Seçim 15 ile karşınızdayız. Tabii siyasi arenada hareketlilik başladı. Aday adayları Haziran 7'de gerçekleşecek olan genel seçimler için de seslerini duyurmaya, başvuruları yapmaya başladılar efendim. Bu akşam yine bir aday adayını ağırlıyoruz. Rahmi Çağan bizlerle. Sayın Çağan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Tabii bu akşam 25. dönem AK Parti Ordu Milletvekilliği için aday adaylığınızı konuşacağız. Acaba nasıl bir milletvekili olacak? Listeye girer ve seçilirse Rahmi Çağan, hepsini soracağım. Hedefler, projeler, hayaller. Tabii merak edilenler var ekran başındakiler tarafından da. Bunların hepsini konuşacağız. Ancak Ordulu iş adamını Rahmi Çağan'ı evet biz tanıyoruz ama ben bir kere daha ekran başındakiler için burada sizden dinlemek isterim. Ne dersiniz?
Hay hay tabii ki. Teşekkür ediyorum öncelikle. Şöyle başlayayım. 1973 doğumluyum. Evliyim, 3 çocuk babasıyım. 3 kızım var.
Allah bağışlasın.
Gurbetçi bir ailenin çocuğuyum aynı zamanda.
Hı hı.
Ailem 1972 senesinde buradan işçi göçü diye tabir ettiğimiz göçle Almanya'ya gitmişler.
Hı hı. Gurbetçi bir aile.
Gurbetçi bir aile. Ben de zaman içerisinde kendimi gurbette buldum, Almanya'da buldum.
Orada mı doğdunuz?
İlk 73 yılında Ordu'da doğdum.
Orada.
Evet, Ordu doğumluyum ben. İlk öğrenimimin bir kısmını burada köyümüzde tamamladıktan sonra bir kısmını yine Almanya'da, daha sonra orta öğrenimimi Zonguldak'ta, lise 1'in bir bölümünü yatılı Samsun'da, diğer bir bölümünü yine Ordu Lisesi'nde tamamladıktan sonra eğitim öğrenim hayatımı Almanya'da devam ettim.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çeşitli meslek kuruluşlarına çalıştıktan sonra, mesleki eğitimimi tamamladıktan sonra 1999 yılında ticari hayata atıldım. Bugün de içinde bulunmuş olduğumuz petrokimya sektörünün yönetim kurulu üyeliğini üstlenmiş vaziyetteyim. Yaklaşık 400 çalışanıyla Avrupa'da 8 ülkede, dünya genelinde 11-12 ülkede, dönem dönem 13-14 ülkede faal çalışan bir şirketin yönetim kurulu üyesiyim, başkanıyım.
Hı hı.
Kendimle alakalı, özgeçmişimle alakalı söyleyebileceklerim bu kadar.
Evet. Evet. Şimdi siz kendinizi anlattınız ama ben iş faaliyetine biraz konuşalım istiyorum. Çünkü 400 işçisi olan, çalışanı olan, yani bir sektörün büyük isimlerinden olsa gerek. Tabii ki firma vermeyeceğiz burada. Ancak biraz faaliyetleri konuşalım. Avrupa'da bir iş kolunda faaliyet gösteren bir iş adamı olarak bunların hepsini de merak ediyoruz. Siz çok anlatmak istemeseniz de.
Ben şöyle söyleyeyim. Türkiye'de Petrol dağıtım şirketi olan boru tesisatlarını yapan bir şirketin yönetim kurulu başkanıyım.
Hı hı.
Faaliyet alanlarımız dönem dönem çok güçlü holdinglere personel desteği de sağlıyoruz biz.
Hı hı.
Zaman içerisinde uzmanlık alanında bu, mesleki eğitimimi de bu yönde gördüm.
Hı hı.
Zaman içerisinde bölgemizin en güçlü firmalar arasında yer aldık. Hatta şöyle söyleyebilirim, Almanya'nın en güçlü 10 kuruluşundan bir tanesiyiz.
Hı hı.
Çok şükür.
Hı hı.
Bugünleri de gördük. Tabii Almanya'da ticaret yapmak, iş dünyasına uzanmak çok, takdir edersiniz ki kolay bir şey değil.
Güç, evet.
Yani onlardan çok daha fazla emek vermek zorundasınız. Çok daha fazla disiplinli olmak zorundasınız. Eşit şartlarda kesinlikle bu başarıyı yakalayamazsınız. Biz gecemizi gündüzümüze kattık. Çok aktif çalışmalarla. Yani inanın bana gece saat 2'de 3'te telefon geliyor ve hiç gocunmuyorum. İşimin başına gidiyorum.
Muhakkak.
Dönem dönem kendi elimle bile kaynak attığımı biliyorum yani.
Hı hı.
Hala boru tesisatlarının kaynaklarını yaptığımız için gelen kişileri uzmanlaştırma adına ön eğitimlerini kendim bizzat veriyorum hala.
Evet.
Yani işin mutfağında hala varım.
Muhakkak. Hı hı.
Her ne kadar şirketimiz kurumsal bir kimliğe bürünmüş olsa da, yani biz şunu söylüyoruz, yarı kurumsal bir şirketin yönetim kurulu başkanıyım ben.
Hı hı.
Fakat işin mutfağından asla ayrılmadım. Bundan dolayı da büyük mutluluk duyuyorum ki her şeyden önce bir Orduluyum.
Evet.
Ordu'nun ismini mümkün olduğunca Avrupa'da duyurmaya çalışıyorum.
Bu söylediğiniz çok önemli. Ayrıca işin mutfağından gelip hani bu işi unutmadık, kendi elimle kaynak attığım zamanlar da oldu dediniz. Bence bu çok keyifli olsa gerek. Çünkü ben buna hep çok inanırım. İnsanlar küçüldükçe büyürler esasen. Bunun mutfağından gelip bu konuda uzman olup ve birkaç kişi yetiştirmek, bu insanlara istihdam sağlamak da ayrıca önemli. Hele ki gurbette sizin söylediğiniz gibi Alman ekonomisini ve Almanya'nın nasıl bir ülke olduğunu yakından tanıyoruz. Oradaki gurbetçilerimiz sayesinde, sizlerin sayesinde biraz daha iyi tanıyoruz malum. Ben bu konuda hani Ordu'yu temsilen böyle noktalara gelmiş gurbetçilerimiz, Ordulular, hemşerilerimiz olduğunu duydukça daha da mutlu oluyorum. Bu konuda bir kere daha tebrik ediyorum sizi aynı zamanda.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi tabii bir iş adamı olarak ama Rahmi Çağan artık siyasette ben de varım dedi. Bugün aday adaylığınızı açıkladınız, partilere ilan ettiniz, resmi başvurunuzu da yaptınız. Şimdi ben bunu biraz konuşalım istiyorum. Neden genel siyaset diyeceğim burada? Yani iş adamı Rahmi Çağan, gurbetçi Rahmi Çağan acaba neden meclise gitmek istiyor?
Şimdi ben konuyu şöyle açmak istiyorum.
Buyurun.
Hizmet aşkı her zaman içimizde vardı. Bunu bireysel anlamda bu zamana kadar gerçekleştirdiğimizi de düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii ki hizmetin sonu yok.
Evet.
Yani hizmetimiz her zaman devam edecek. Bu bireysel anlamda veya siyasi çatı altında hiç fark etmiyor bizim için. Fakat benim siyaset arenasına soyunmamdaki en büyük sebeplerden bir tanesi Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve kurmayları.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü son dönemlerde, yani şöyle örneklendireyim ben.
90'lı yıllarda 3 gün sonrasını göremeyen bir millet, çok net söylüyorum, altını çizerek söylüyorum. 3 gün sonrasının hesabını yapamayan, önünü göremeyen bir millet artık 2023'ün, 2071'in hedefini düşünebiliyor. Bu hedefler doğrultusunda yürüyebiliyor. Cumhurbaşkanımız insanımızın kendine olan özgüvenini ortaya çıkardı. Yani bizim insanımızın 80 yıldır ezilmiş insanımızın, sistemin altına ezilmiş olan insanımızın neler yapabileceğini gösterdi. O özgüveni milletimize aşılaması benim siyasi arenaya girmemdeki en büyük sebeplerden bir tanesi. Ekonomik anlamdaki büyümemiz, dünya üstündeki saygınlığımız müthiş derecede arttı. Artık bunun bir parçası olmak istiyorum. Ben de bu başarının içinde olmak istiyorum. Ülkeme bu anlamda hizmet etmek istiyorum. Ben de tarihe geçmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızla çalışmak, onun vizyonu doğrultusunda takdir edersiniz ki çok iyi bir başkomutanımız var. Ben de iyi bir savaşçıyım. İyi bir askerim.
Neden AK Parti diyecektim ben aynı zamanda bunun akabinde ama.
Şimdi şöyle de söyleyeyim ben. Ben biliyorsunuz ki başkanlık sistemini konuşuyoruz.
Hı hı.
Ben Sayın Cumhurbaşkanımızın bir an önce aktif siyasete dönmesini arzulayanlardanım. AK Parti'nin ülkemiz insanına 2002'den sonra kazandırdığı çok büyük bir yol var. Yani bunu ülkesini seven herkesin görmesini arzu ediyorum. Zaten sokaktaki her iki vatandaşımızdan bir tanesi teveccüh gösterip her seçimde adeta sandıkları patlatıyor.
Evet.
Biliyorsunuz 30 Mart yerel seçimlerinde 20'de 20 yapmış bir iliz.
Hı hı.
Sayın Belediye Başkanımızın, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın göstermiş olduğu olağanüstü bir çaba, olağanüstü bir başarı var. Kendisinin bu süreçte 30 Mart'tan sonra göstermiş olduğu veya bize sunmuş olduğu projeleri tam olarak destekliyorum. Tam destekliyorum. Bu projelerde birlikte çalışmak istiyorum Sayın Belediye Başkanımla. Çünkü 78-79 ülke gezdim. Benim de tecrübelerim var.
Muhakkak.
Ülkeme, milletime, doğmuş olduğum topraklara vefa borcum var. Sayın Belediye Başkanımla birlikte buralara çok katkı sağlayabiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Şimdi tabii bir şehri, ki söylediğiniz ifade bence çok hoş, doğduğum topraklara hizmet etmek istiyorum dediniz. Bir gurbetçi olarak Ordu'yu eminim Almanya'da da sesini duyurmaya, adını duyurmaya çalışanlardan birisiniz siz de, birçok gurbetçimiz gibi.
Tabii temsil biraz farklı. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hani milletin vekili olmak gerçekten çok önemlidir. Çünkü insanlar oy veriyorlar, o meclise gönderiyorlar. Karşılığında da milletvekillerine her zaman muhatap almak istiyorlar. Onları yanlarında görmek istiyorlar. Şimdi bunları biraz konuşacak olursak eğer listeye girer ve seçilirseniz, çünkü listenin de bir sınırı olacak elbette. Yani sıralar belirlendikten sonra bunu da göreceğiz önümüzdeki günlerde. O da merak edilen konulardan biri. Acaba nasıl bir milletvekili olur Rahmi Çağan?
Benim bu süreçte takdir edersiniz ki çok farklı bir özelliğim var. Bunu Ordu kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Paralel örgüt diye tabir ettiğimiz bir hain çete var. Ben siyasete hain çeteyle mücadele etmek için giriyorum.
Bir sebebi de budur.
Bireysel olarak bugüne kadar bu mücadelemi sürdürdüm. Bizzat örgütün içinde 2005-2009 yılları arasında bulundum. 2009'da ihaneti gördüm. Örgütten ayrıldım. Büyük maddi bağışlarda bulunmuş olduğum bir örgütten bahsediyorum ki maalesef yapmış olduğumuz bağışlar himmet adı altında ülkemize ihanet olarak geri döndü. Biz de bunun bir parçası olduk. Aldatıldık. Saf duygularımız, milli duygularımız, dini duygularımız kullanıldı. Sayın Başbakan Yardımcımız Bülent Arınç Bey'in ifade ettiği gibi ne kadar safmışız. Gerçekten çok safmışız. Ben kendi şahsıma ne mutlu bana ki 2009 yılında bunu görebildim. 2009 yılında kara listelerine girdim. Örgütün kara listelerine girdim. O günden sonra inanılmaz bir linç kampanyası.
Şimdi bu konuda muhakkak araya giriyorum izniniz olursa ama hani bunu biraz açalım isterim.
İnanılmaz tehditler.
Tabii ki kişiler hedefimiz değil, isim vermeden. Ama hani nedendir, ne yaşandı? Şimdi bu ifadenin ardından merak ediliyor tabii ama izniniz olursa onları da paylaşın istiyorum ben.
Tabii. Yatırımların önü kesildi. Ülkemde yapmak istediğim 35, yani yaklaşık 40 trilyonluk bir yatırım vardı. Özellikle bölgemde yapmak istiyordum bu yatırımı ben.
Karadeniz bölgesi.
Tabii ki ben Perşembeliyim, özellikle Perşembe'de yapmak istiyorum ben bu yatırımı. Malumunuz ülkemiz veya ordumuz sanayisi çok gelişmiş bir il değil.
Evet.
Yani bunu kabul etmek lazım. Turizmde her ne kadar iyi çalışmalarımız var ise de istediğimiz noktada değiliz. Tarım, fındıktan besleniyoruz malum. Ha orada da değinmeden geçemeyeceğim. Yani fındıkla alakalı modern tarımla, çağdaş tarımla alakalı çok ciddi Avrupa'da bağlantılarımız mevcut. Ben tarımın Vatandaşlarımıza, Ordululara, kardeşlerimize iyi öğretilmediğini düşünenlerdenim. Yani babadan, atadan kalan tarımla şimdi bizim topraklarımız, tabii ki bizim topraklarımız çok verimli her şeyden önce.
Geliştirmek farklı tabii ki. Çok şükür.
Bakın güneş doğmayan Avrupa'da insanlar topraklarından yılda en az 2 defa, ortalama 3 defa ürün alıyorlar.
Hı hı.
Biz senede bir ay veya 15 gün fındıktan ürün alıyoruz. Yani bizim gelir kaynağımız fındık.
Hı hı.
Bunu dönüştürebiliriz. Çok zor projeler değil bunlar. Çok basit projeler.
Evet.
Bir don söz konusu olduğunda çiftçimiz kan ağlıyor adeta. Avrupalı'nın ben bu zamana kadar don korkusu yaşadığını bilmem.
Evet, biz Allah'tan geldi diye razı oluyoruz genelde.
Evet, onların geliştirmiş olduğu teknikler var. Yani Avrupa'da çok soğuk bir iklim söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
O soğuk iklimde, o donda, buzda eksi 20 dereceler olmasına mukabil, Mayıs ayında hatta Haziran'da kar yağmasına mukabil topraklarından en az 2 defa ürün alabiliyorlar.
Evet.
Biz bu teknikleri geliştirirsek ordumuza çok katkı sağlayacağımızı düşünüyorum.
Evet.
Bunları gündeme taşımak istiyorum.
Çok konuştuğumuz bir konudur. Ben çok sevindim aslında hani bu konuda bir görüşünüz olduğu için, bunu öne sürdüğünüz için. Devam edelim, ben bölmeyeyim, buyurun.
Kaldı ki turizm olarak yine gerçekçi olmak lazım. Ben popülist siyaseti hiç sevmem.
Hı hı.
Yerine getirilmeyecek vaatleri asla söylemek istemiyorum buradan. İmkanlar çerçevesinde şunu söylemek istiyorum. Biz kıyı şeritlerini turizme açabilecek bir il değiliz.
Hı hı.
Bundan yıllardır bahseden insanlarımız var. Şehrin önde gelenleri var.
Evet.
Fakat ben bu görüşe katılmıyorum. Biz Avusturya-İsviçre modelini uygulamalıyız. Doğa turizmine çok ağırlık vermeliyiz.
Doğru.
Bakın benim de her yıl çok özür dileyerek söylüyorum, tatil yaptığım Avusturya'da bir köy var.
Hı hı.
Aileyle birlikte kalıyorum ben orada.
Hı hı.
Yani o köylüyle, o köydeki aileyle birlikte aynı evde kalıyoruz biz.
Hı hı.
Cüzi rakamlar ödüyoruz. Orada tabiri caizse ineklerini bize sağdırıyorlar. Sütünü kendileri içiyorlar.
Ekoturizm.
Yani müthiş bir sistem. Atlar, keçiler, koyunlar.
Hı hı.
Yani insanların büyük kentlerde yaşayan özellikle insanlarımızın bununla alakalı çok büyük özlemleri var.
Hı hı.
Biz de sanayi kentlerinde yaşıyoruz. Avrupa'nın büyük kentlerinde yaşıyoruz. Bizim de buna yönelik büyük özlemlerimiz var.
Evet.
Biz doğa turizmini ön plana çıkartırsak ki arazimiz müthiş derecede uygun buna, çok büyük ivme kazanabiliriz.
Evet.
Bunun için 20 yıllar, 30 yıllar, 50 yıllar gerekmiyor. İnanın bana 5-6 yıl içerisinde bölgenin kaderini değiştirebilecek projelere imza atabiliriz.
Evet. Şimdi birkaç girişim var ama tabii büyük bir destek lazım. Bu söylediğiniz önemli. Evet, yeşil konusunda çok şanslı bir memleketiz ama ne kadar verimli hale getiriyoruz? Burada bir soru işareti var. Ben eminim sizin hani güzel çalışmalarınız da vardır. Yeri gelmişken konuşalım isterseniz. Konusu açılmışken. Gerçi hani farklı bir konudan girmiştik buraya. Hani paralel örgütten mağdur olanlardan biri de benim. O yüzden bir nevi de bunu Siyasete girişimdeki sebep budur demiştiniz ancak tabii yatırımları konuşmakla belki biraz bölünmüş gibi oldu. Bu konuya eklemek istedikleriniz varsa devam edelim Sayın Çağan, yoksa tamamlayacak olduğunuz birkaç cümle var zannediyorum.
Ben özellikle doğa turizmi ile alakalı Almanya'da faal olan bundan 2 yıl, evet 2012-2013 yılında yanılmıyorsam Almanya'nın, yani Avrupa'nın turizm alanında birinci lig ödülünü alan bir turizm fakültesinin dekanlarını ve profesörlerini Ordu'ya bizzat kendim getirdim.
Hı hı. Hı hı.
Dönemin Sayın Valisiyle buluşturdum.
Evet.
Ordu Üniversitesi'nde çeşitli temaslarda bulunmalarını sağladım. O temas benim işlerimin yoğunluğundan dolayı o dönem yani ben çok fazla müdahil olamadım olaya.
Hı hı.
Fakat elimden geldiğince bu tecrübelerinden, o üniversitenin tecrübelerinden faydalanmak açısından Ordu'daki Turizm Fakültesi'nin bu yönde çalışmalarını daha aktif hale getirmek için böyle bir çalışma içerisinde bulundum.
Hı hı. Evet.
İmkanlarımız çok, Avrupa'da deneyimlerimiz çok, dostluklarımız çok fazla.
Tabii öncü olmak da önemli burada. Doğru söylüyorsunuz.
30 yılı aşkındır, yani 30 yıl yaklaşık olarak Avrupa'da bulunmaktayım.
Hı hı.
Ticaretin her noktasına girdim. Çok büyük holdinglerle bağlantılarımız var.
Evet.
Ordumuza uzmanlık alanı turizm olan, yani çok değil yani 5-6 tane bu işin uzmanı insanı buraya getirip çalışmalarına başlarsak emin olun çok hızlı atışlar yapabiliriz.
Evet.
Çok hızlı sonuçlar alabiliriz konuyla alakalı.
Evet. Tabii master planı belirlemek de önemli. Yani ilk başta neler yapılabilir? Tabii siz Ordu'yu yakından tanıyorsunuz. Yani gurbette yaşasanız bile Ordu'dan elinizi çekmediniz. Yazları ya da zaman zaman gelip ziyaretleriniz muhakkak oluyor, bu konudaki temaslarınız.
Tabii.
Bir de dışarıdan görünüş her zaman farklı oluyor. O yüzden bunu özellikle sormak istiyorum.
Altını çizerek şunu söylemek istiyorum özellikle.
Hı hı.
Turizm, sağladığınız imkanlar elbette ki turizmde çok önemlidir.
Evet.
Fakat şimdi insanlar buraya geldiğinde çok hoş bir şehirle karşılaşmalılar. Ben son dönemde Sayın Belediye Başkanımızın kentsel dönüşümle alakalı ilgili yapmış olduğu çalışmaları yakından takip ediyorum.
Evet.
İnanın heyecanlandım. Yani bu çalışmalar hayata geçirilirse ordumuz Türkiye'nin zaten en güzel kentlerinden bir tanesi ama çok net en güzel kenti olabilir.
Keşke.
Yani bunu ben düşünüyorum böyle olacağını.
Hı hı.
Sayın Belediye Başkanımızın vizyonunu biliyorum. Eğer aklından geçenleri kentimize uygulayabilirse, ki o aşktan göreve geldi.
Hı hı.
O heyecanlı halen kendisine sezinleyebiliyorum.
Evet. Hı hı.
Biz çok şey katarız bu şehre. Emin olun.
İnşallah diyelim. Şimdi söylediğiniz ekoturizmin konusu çok önemli. Dedik ki yeşil konusunda evet buraya verilmiş bir nimet var hakikaten bu topraklara. Şimdi geçtiğimiz hafta Başbakan Davutoğlu ziyaretinde DOKAP eylem planını da açıklamıştı. Siz anlatırken o geldi benim aklıma. Daha önce gelmiştim dedi. Tabii şimdiki programı çok yoğun Sayın Davutoğlu'nun, zamanlı Büyük ihtimalle olmuyordur ama daha öncesinde geldiğimde buradaki yaylalara hayran kaldım. O kadar güzel, o kadar güzel topraklar bahşetmiş ki Allah buraya dedi. Bence bu ifade çok önemli. Yani bu ülkenin başbakanının ağzından bunu duymak ve böyle özel bir önem gösterdiğini duymak bence bir ayrıcalık olsa gerek.
Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'ne bir ziyaretim oldu.
Hı hı.
Orada Tunuslu bir rehber bize eşlik etti. Bir Arap vatandaşı, bir vatandaş benim Türk olduğumu anlayınca benim yanıma geldi. Çok iyi derecede İngilizce konuşuyor. Benim çok iyi derecede Almanca hakimim fakat İngilizcem çok biraz kırıktır İngilizcem.
Yani haliyle. <chuckles> Hı hı.
Bu esnada dedi ki ben Karadeniz'de bulundum. Tabii Uzungöl bölgesinde bulunmuş kendisi, sohbetimizde ortaya çıktı. Siz dedi dünyadaki cennette yaşıyorsunuz. Bölgemizin yapısı Uzungöl veya Ordu fark etmiyor. Aynı yapıya sahibiz. Bir de Birleşik Arap Emirlikleri deyince aklıma şöyle bir anekdot geldi. Abu Dhabi'de bir cami ziyaretinde bulunduk. Camide insanlar ziyaret ederken, halka açık bir cami, dünya ünlü bir cami. Kadınlar çarşaf giyip içeri giriyorlar. Tabii onların kültürleri gereği. Tabii camilerde bizim biliyorsunuz maneviyatımız çok yüksektir bu alanda. <clears throat> İçeride resim çekilmesi, eşinize sarılarak veya bir bayana sarılarak resim çekilmesi yasak. Bir Alman turist eşiyle resim çekinirken bir güvenlik görevlisi yanına geliyor. Çok beyefendi bir şekilde elinden fotoğraf makinesini alıyor ve siliyor ve tekrar iade ediyor. Ben bunları gözlemledim. O esnada ben de eşime sarılarak resim çekiniyordum. Koşarak güvenlik görevlisi bana geldi. Rehberimiz Türk dedi benim için. Güvenlik görevlisinin aynı ilk yaptığı hareket şuydu. Erdoğan size serbest.
Hı hı.
Yani tüylerim diken diken oldu şu anda anlatırken, inanın.
Hı hı.
30 yıldır, 40 yıldır, 50 yıldır biz Avrupalarda sürünürken, ezilirken bir Türk'ü bu kadar onurlandırmak, emin olun yani bu bir aşktır.
Hı hı.
Kaldı ki söylemeden geçemeyeceğim. Recep Tayyip Erdoğan ismini bir Alman'a söyletmeniz çok zordur.
Hı hı.
Kelime haznesi geniş olduğu için.
Hı hı.
Zordur. Yani dilleri dönmez.
Hı hı.
Artık Almanlar Recep Tayyip Erdoğan'ı ezberlediler.
Ezberledi.
Bizim dönemsel olarak Alman ekonomisi biraz dar boğaza girdiği zaman ne oluyor Almanya'ya diye sorduğumuzda iş dünyasındaki arkadaşlarımıza, bizim sizin gibi bir liderimiz, bir Erdoğan'ımız yok ki diye tepki gösteriyorlar.
Hı hı.
Yani artık başımız dik. Pasaportlarımızda bile Türk vatandaşıdır, kolaylık sağlanmalıdır ibaresini düştü ki Başka söylenecek söz bulamıyorum yani.
Hı hı. Evet.
100 yılda bir dahi gelir. O da bize nasip oldu.
Bunu şimdi, evet, bunu siz daha iyi, yani gurbetçiler olarak aslında daha yakinen görüyorsunuz. Çünkü şimdi bu çokça konuşulan bir şey. Yeni Türkiye kavramını birazdan soracağım. Çünkü Türkiye'nin ilerleyişi, ekonomik anlamdaki şimdi IMF'ye borcun bitmesi, daha ayaklarının yere sağlam basması, dış ülkelere karşı dış politikada biraz daha dikkate alınır bir ülke olması, bunların hepsi çok önemli gelişmeler hakikaten. Ben bunları birazdan soracağım. Reklam arasına da gideceğiz. O yüzden bölünsün istemiyorum ama kısaca başlayalım isterseniz. Yani oradaki gözlemleriniz neler? Türkiye artık daha güçlü bir ülke. Bunda muhakkak bir dönem başbakandı. Şimdi Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan'ın da rolü büyük.
Avrupa'dan Türkiye'ye bakış, yani şöyle söyleyeyim, neresine bakarsanız bakın ülkemiz müthiş derecede güçlendi. Yani bu gücü nereden alıyoruz? Milletimizin kendine olan özgüveninin ortaya çıkmasıyla oluştu bu. Kim çıkardı? Liderimiz, başkomutanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve kurmayları. Bu bir ekip çalışması, bunu biliyoruz. Yani Almanya Başbakanı Sayın Merkel'in halka hitap ederken toplamış olduğu kalabalık 5000. Sayın Cumhurbaşkanımız Almanya'ya geldiği zaman biz salonları yani 3 tane 4 tane salonu bir araya getirmek istiyoruz. Sanki tekerlek taksak altına salonları birleştirsek keşke diyoruz. Yani o denli büyük bir aşk var. Bu aşk ülkemizdeki gelişmişlikle alakalı. Ekonomik düzeyimizin nereye geldiğiyle alakalı.
Refahla alakalı.
Bakın ben yurt dışına giderken cebimde atıyorum 2 milyon, 3 milyon veya 20 milyon, 30 milyon Türk parası vardı.
Evet. Hı hı.
TL vardı.
TL.
Havalimanında boncuk sakız alıyorduk. Çünkü geldiğimizde o para gerçekten boncuğa sakıza dönecekti.
Hı hı.
Paket paket alıp götürüyorduk. Geldiğimizde bir tane alabiliyorduk ondan.
Hı hı.
Artık öyle bir şey oldu ki TL'yi <laughs> harcamıyoruz, Avrupa'ya gidiyoruz. Bir yıl sonra bile gelsek, kaldı ki ben çok sık geliyorum ama vatandaşlarımız takdir edersiniz ki senede bir, iki senede bir gelen vatandaşlarımız var.
Evet, evet. Hı hı.
Artık paraları çok değerli. Hiçbir değer kaybetmeden ülkelerine bu harcamaları yapabiliyorlar.
Evet.
Paradan sıfır atılmasını mı anlatayım? İhracatımızın 25 milyar dolarlardan 150 milyar dolarlara geldiğini mi söyleyeyim?
Hı hı.
Havalimanlarımızın, bakın Ordu Giresun Havalimanımız çok yakında açılışı gerçekleştirilecek.
Çok önemli, evet, evet.
Bu dünya üstünde gerçekleştirilebilen en büyük projelerden bir tanesi.
Kesinlikle öyle diyelim. Burada bir es verelim izninizle, ara vermemiz lazım. Ardından konuşmaya devam edeceğiz.
Tabii.
Reklamlara gidiyoruz değerli izleyenler. Sohbetimiz devam edecek kaldığı yerden.